Çok teşekkür ederiz efendim. Biz de katılalım mı alkışlara? Önce Turgay Bey'le alkışlayalım Pınar Hanım'ı. Pınar Hanım da Turgay Bey'e karşılığını versin. Çok teşekkür ederiz. Eksik olmayın efendim, eksik olmayın. İki yarışmacım da İstanbul dışından geldiler. Pınar Hanım Eskişehir'den geldiler. Bilin bakalım Turgay Bey nereden geldi?
Antalya'ydı sanırım.
Değil mi? Değil mi? Öyle parlıyor hakikaten. Güneş gibi parlıyor. Hocam hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Çok şıksınız maşallah.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Gözümüz değecek diye korkuyorum bir taraftan da, olmaz ama öyle şeyler.
Abartmayalım.
Öyle bir tevatür var da inanmayın ne olur.
Abartmayalım.
Bu sefer beylerden başlayalım. Uygun mudur?
Tabii ki.
Efendim yarışmaya katıldığınız zaman adetten önce biraz kendinizi tanıtmanızı rica ediyoruz. Ama böyle hani meslek, eğitim onlardan bahsedersiniz. Diğer uğraşları hızlı geçmeyin. Çünkü maşallah çok ilginç uğraşlarınız var. Şu tarafı böyle bir adres göstereyim size, buyursunlar.
Evet, ismim Turgay Sulu. Antalya'dan katılıyorum. Aksaraylıyım aslen. Mersin'de okudum, turizm okudum. Sonra Antalya'ya taşındım. 30 yıldır yaklaşık Antalya'dayım.
30 yıldır da turizmle mi ilgilendiniz hocam?
30 yıldır turizmle ilgileniyorum.
Şu aralar
Şu an su sporları ve deniz turizmi yapıyorum.
soyadınız Sulu, su sporları işletmesi <laughs> sahibisiniz.
Evet, mesleğe uygun bir ismim var, evet.
Kelimelerle de aranız çok iyi. Size şu kadarını söyleyeyim. Pınar Hanım da uğraşları ve içtimai mevki doğrultusunda biliyorsunuz.
Kütüphaneci.
Yani bu yarışmaya birçok ekipmanla gelmiş gibi geliyor bana.
Aynen.
Ne dersiniz Pınar Hanımcığım?
Bakalım. <laughs>
<laughs> Ama bu heyecan bizi ne yapacak bilmiyorum ki. Hadi o heyecanla bir kendinizi tanıtın.
Merhabalar, Pınar Bozan ben. Adıyamanlıyım, 32 yaşındayım. Eskişehir'de yaşıyorum yaklaşık 2 yıldır. Kütüphaneci olarak çalışıyorum 5 yıldır bir kurumda. Bazı uğraşlarım var. <laughs> Bunlardan biri resim yapmak.
Hiçbirini size söylemeyeceğim. <laughs>
Resim yapmak.
İki tane kedisi var. Ben söyleyeyim size.
İki tane kedim var, evet. <laughs> Onlarla.
Kedilerinden bir tanesinin ismi Zeze. O herhalde şeker portakalındandı.
Evet, <laughs> oradan.
İkincisinin ismini unuttum.
Gece.
O nereden?
O da siyah olduğu için renginden dolayı yok.
<laughs> Onun edebi bir karşılığı yok. Ama muhtemelen efendim meslek gereği çok okuyorsunuz değil mi?
Fırsat buldukça okumaya çalışıyorum tabii.
Yazıyor musunuz aynı zamanda?
Şiir yazmaya çalışıyorum.
Paylaşıyor musunuz?
<laughs> Yok, pek değil kendime.
Bizim peki yarışmaya katılmaya nasıl karar verdiniz? Onu bir anlatın.
En son bayramda memlekete gitmiştim. Orada fırsat buldukça programı izliyordum. Sonra ben de bir başvursam diye düşündüm. Yani çağıracağınızı <laughs> düşünmüyordum ama başvuru yapar yapmaz aradılar <laughs> sağ olsunlar.
Olur mu öyle şey? Böyle sağlam yarışmacıyı gördükleri zaman kaçırmazlar efendim.
O şekilde oldu.
Hemen atılırlar üstüne.
Teşekkürler.
Siz de çok sağlam iki yarışmacısınız. Karşı karşıya da denk geldiniz. Teşekkür ederiz. Bence sağlam da bir karşılaşma olacak bu. Hemen karşınıza getireyim o işte meşhur harf tablomuz. A kendini göstersin. Zarını da göndersin. Biz de döndürelim, oyunu başlatalım. Haydi kolay gelsin. A harfinden 2 puanlık soru. Coğrafya bilgisi ister. Neymiş?
Diyor ki Avrupa ve Afrika'yı Amerika kıtasından ayıran okyanus A. Neydi efendim?
Atlantik Okyanusu.
Atlantik Okyanusu 2 puan değerindedir. Yerine yerleşir. Haydi gelsin B harfi. Onun da zarını bekleyeceğiz. Ve gördüğümüz gibi de döndüreceğiz. Ondan da çok yüksek puanlar geleceğini zannetmiyorum. İşte topu topu 3 puan. Mutfaklarınız nasıl hocam?
Çok iyi.
Hanımefendiciğim bir sostan bahsediyorum.
Fena değil.
Buyurun bakalım. Kıyma, soğan, sarımsak ve domatesle hazırlanan bir sostur B. Nedir?
Bolognese.
Hocam hızlısınız. 3 puan daha geldi. 5 yaptılar peteği. Hiç beklemeye gerek yok. C harfinden birkaç puanı Pınar Hanım'a doğru yollayıverelim. 3 yeter mi efendim? Bir bakın ne olur soruya. Diyor ki havanın belli bir yönde akışı, yer değiştirmesi, daha güzeli akım. C. Nedir?
Cereyan.
Cereyan. 3 puan. Ş harfiyle birlikte önder de değişir. Belki aradaki fark biraz açılır. Görürüz efendim. Önce zarı döndürmek lazım. 4 puan. İki kelime oldukça uzun. Mekmak diye bitiyor ikinci kelime, şöyle soruluyor. Buyursunlar. Demiş ki kavga, gürültü başlatmak. Ç.
Çatışmak.
Hocam basıp çekince ışık yandı, çatışmak mı? Değil. Çünkü iki kelimeden oluşuyor.
Ha.
Biraz da böyle içinde armonisi olan eski oturaklı bir tabir. Yani eskiden beri kullanılan bir tabir. Durun şu dördü bir üçe indireyim. Harf sayısını görünce ne kadar kalabalık olduğu daha rahat anlaşılıyor. İkinci buyurun.
Çatışma çıkarmak.
Çatışma çıkarmak. Kelimelerden birini buldunuz. İlki ama biraz daha eski bir kelime.
Tamam.
Nasıl başlıyor mesela? Çınlamak der gibi. Hı. Hop.
Çıngar çıkartmak.
Çıngar çıkartmak 2 puan değerinde. Gayet güzel. Hocam çok serin kanlısınız. Galiba o sıra dışı sporların etkisi. Maşallah maşallah çok serin kanlısınız. Döndürdüm. 3 geldi D harfinden. Şöyle de sorulmuştu. Efendim adı bir para birimiyle eş sesli olan Afyonkarahisar ilçesi D, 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 D.
Dinar.
Yakaladınız. 3 puan da oradan geldi.
Basamadım ben.
7'ye 6 oldu. İki yarışmacım da biliyordu da şu anda buton konusunda herhangi bir senkron kurabilmiş değiller.
Evet. Doğru.
Tamam, yavaş yavaş efendim. Genellikle ilk satır bittikten sonra alışıyoruz butona. E harfinden geldi 3 puanlık bir soru. Kısacık bir cevabı var. Diyor ki mitolojik çöpçetan E nedir?
Eros.
Eros bizzat kendisi. 9'a 7 oldu. Önce kim 10 ve üstü puanlara ulaşacak? Şu anda kafamdaki soru bu. Güzel. 4 puan da buna ihtimal verir her iki taraf içinde. Okuyalım bakalım nasıl bir şeydir. Madde ve enerjinin yapısını, etkileşimlerini araştıran bilim F, F, F basit.
Fizik.
Kesinlikle doğru. 4 puan daha.
9 oldu 13.
Butona bekleyeceğim.
Ne oldu hocam bu? Basıp çekmek daha güzeldi.
Evet.
Tamam. Hadi bakalım G harfi. Göster kendini. O 7'den kurtulma zamanı artık. Hem de 5 puanlık bir soruyla çok güzel olur o iş. Tek kelime hocam. Sizin o taraflara doğru ilerleyelim biraz. Denizlere, deryalara. Bodrum tersaneleri ile özdeşleşmiş bir yelkenli türü G. Nedir hocam?
Gulet.
Gulet onun ismi. 5 puan daha. 13'e 12. Başa baş diyebilir miyiz? Kesinlikle öyle. Derin nefesler alıyorsunuz. Beni korkutuyorsunuz Pınar Hanım. İyi misiniz?
İyiyim.
Yani hani güzel yarışıyorsunuz. O konuda hiçbir şey söyleyemem. İyisiniz de sonrasında evet bir garip nefes alışlar falan korkutuyor beni.
Heyecanımı durduramıyorum. <laughs>
Lütfen burundan alalım, ağızdan verelim. Oh. Döndürelim sonra da zarı. 4 puan okurum. Diyor ki dönerek ilerleyen kıvrımlı spiral şekilli. He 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 he. Batı kökenli. Ne dersiniz hocam? Sizde. Batı kökenli bir kelime, dönerek ilerleyen, kıvrımlı, spiral şekilli, dilinizin ucunda farkındayım.
Düğmeye bastığımda <laughs> biliyordum.
H1. Ha, evet evet öyle başlıyor gibi.
Halojen değil, hologram değil.
H2. O, yok yok yanlış yola gittiniz.
Helezon.
Hele son anda gelen cevap. Pınar Hanım da butonuna basa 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 evet eskitmişti ama yakaladınız.
Bu arada dövdü Pınar Hanım.
Tebrik ederim. Durum 13'e 16. Yanılmış olabilirim. Durun. Şimdi halledeceğim. 3 puanlık bir soru geliyor İ harfinden. Hemen okuyalım. Basit bir şey bu. Diyor ki gereksinim duyulan şey İ. Sadece gereksinim de olur. Ne diyelim ona?
İhtiyaç.
Nedir?
İhtiyaç.
İhtiyaç kesinlikle doğrudur efendim. 16 oldu 19, 13'ün uğursuzluğu mudur bu? Bilmiyorum efendim ama sizi oradan kurtarmak istiyorum. Hem de K harfinden gelen 6 puanlık soruyla tek kelime. Fransızca mı İtalyanca mı unuttum vallahi. Boya, kumaş veya halı albümü K. Nedir o?
Kanaviçe.
Kanaviçe değil. Hani böyle açar da seçeriz ya, boyaların şeyleri vardır içinde.
Katalog.
Katalog da diyorlar da başka bir ismi daha var. Böyle şeyler halinde ayrılmıştır teker teker. Neler?
Söyleyeyim mi? <laughs> Yok.
Söyle, basarsanız.
Ha, kartelen.
Tabii hocam lütfen beklemeyin.
Ben ne bileyim.
Aa rica ederim.
Ha, orayı bekliyorum hanımefendi cevap verecek diye.
Yok yok asla beklemenize gerek yok. Diyelim ki Pınar Hanım bastı. Buradaki ışık yandı.
Hı hı.
Sonrasında yanlış cevap verdi. Kırmızı yandı, söndü. Ondan sonra serbest. İndirin tokatı. Buyurun. Misal bunun gibi. L harfinden geldi. Yarışmanın tam ortasına ulaştırdı bizi. Nasıl sorulmuş? İki kelime. Diyor ki sözlü atışma, münakaşa, polemik. L. Nedir?
Laf atma.
Laf atmak. Mek, mak yok bunda. Yaktım kırmızıyı. İlkini buldunuz ama. İkincisi ne olabilir acaba?
Laflamak.
Laflamak. Mek, mak yok bunda. Bir de iki kelimeden oluşuyor. Sözlü atışma, münakaşa, polemik. Göstereyim mi harfleri?
Olur.
İndirdim 4'ü 3'e. İlkini zaten bulmuştunuz. İkinci ne ola ki?
Nasıl bitiyor? Uzlaşı der gibi. Hop.
Laf dalaşı.
Laf dalaşı 2 puan kazandırır efendim. 25'i 27'ye çevirir. Bu 13'ün uğursuzluğuna inanmaya başladım. Hadi artık şundan kurtulalım. M var, ne var? Arkasından daha çok dönecek bu zar. 4 puanmış. Okuyorum. Diyor ki 4 çift teli olan, yani çift dörder 4 tane teli olan kısa saplı bir çalgı. M. Hop.
Mandolin.
Hocam biliyorsunuz. Hiç affetmediniz. Tebrikler. 30'un üzerine şimdiden çıktı petek ama bir seri yakalarsa Pınar Hanım da yanınıza gelecek. Döndü.
Sakin.
N harfinden? <laughs> Hem yarışıyor hem sizi sakinleştiriyor rakibiniz. 6 puanlık soru geldi. Burada o kadar da efendim sakin olmayın. Yapıştırın o 6'yı birden alın. Nasıl sorulmuş? Demiş ki genizde oluşan genizle ilgili ne? Nedir? Burun, geniz. Orayla ilgili ilaçlar, şunlar bunlar, tedaviler. Hı? Çıkmaz mı? N1. N2. Hani böyle burundan alınan.
Nefronlar.
Ne, hayır hayır hayır. Burundan alınan ne yollar diyorlar ona. Ne yolu? Ben ne dedim? N1 dedim değil mi? N1. N2. N3. Üzgünüm, yaktım kırmızıyı söndürdüm. Ne diyorsunuz hocam?
Tek kelimeydi değil mi?
Tek kelime.
Nazal.
Nazal aradığımız kelime. Biliyordu Pınar Hanım. Gelmedi aklımıza. Şu 13'ten kurtulamadık, canımı o yakıyor. Şimdi muallak bir petek. Genellikle insana şans getirir efendim. Dur bakalım öyle mi yapacak? Ö harfiyle başlamakta, tek kelimeden oluşmakta, şöyle sorulmakta. Demiş ki bir savı öne süren veya bir durumu dile getiren cümle. Ö. Savı öne sürüyormuş. Tek kelime.
Öneri.
Öneri. Çok güzel, sonunda hata var. Toparlarsınız.
Önermek.
Önermek ya da önerme. 18'i gördük, 13'ten kurtulduk. 20'yi de gördükten sonra şahlanır mıyız? Bilmiyorum. <laughs> Belki düzgün nefes almaya başlarız. Solunum düzelirse her şey düzelir. Ben bu yarışma aleminde bunu gördüm hocam. Buyurun döndürüyorum. 6 mı? Çok güzelsin. Nasıl sorulmuş? Çok seslilik. P. Hocam. Bu sefer telaştan kaybedecek Pınar Hanım kaybederse. P1. Batı kökenli.
Polemik.
Neydi?
Polemik.
Polemik değildi hocam, karıştı kafanız. Yaktım kırmızıyı, söndürdüm. Haydi Pınar Hanım.
Polifonik.
Polifonik 6 puan değerinde.
İşte bunun gibi bir tane daha yakalarsak bence yüzünüz gülmeye başlayacak. Hadi bakalım. Döndürdüm zarınızı. 5 puanlık soru. Okuyalım bakalım onu. Diyor ki seçmeden, iyisini kötüsünü ayırmadan gelişi güzel. Re, re, re.
Rastgele.
Rastgele dediler. Bakın neler oldu. 30'un kapısını çalıyoruz artık. 29 bir tarafta, 37 öbür tarafta. Öyle indik son satıra. Artık 5'ler 6'lar beklesin bizi. S harfinden geliyor efendim 4 puanlık bir soru. Tek kelimedir, gayet basittir. Okuyorum. Demiş ki kötü niyetini belli etmeden gerçeğe dönüştüren. S, S, S.
Sinsi.
Heh, sinsi. 33.
Ben basmıyorum, siz rahat olun.
<laughs> İyi misiniz?
İyiyim. <laughs>
Bence gayet iyisiniz. Şimdi beraberlik, sonra belki önder değişir. Döndür. Oo, gelen bu puanla birlikte bu elde bile önder değişebilir. Nasıl sorulmuş? Eski zamanın seyyar fotoğrafçısı. Şe, şe, şe. Neresi burası?
Şipşakçı.
Şipşakçı dediler. Evet denilen oldu efendim. 38'e 37. Arada bir puan fark var. Fakat bu zar daha 5 defa dönecek. Buyurun bu sizin.
Benim ismim.
Evet efendim. Turgay Bey'in T'si. Döndü dolaştı, 4 puanlık soruda durdu. Garip bir kelime, sokak jargonuna yatkın. Bir bakın hocam, şöyle sormaya çalıştık. Argo'da ürkek, korkak, yüreksiz. T. Ürkeğe, korkağa daha çok benziyor.
Tabansız.
Tabansız gibi bir şey değil. Yok. Sonunda yoksunluk eki yok. Biraz böyle sokak jargonuna daha yakın.
Titrek.
Titrek. He-Man'in kaptanı mıydı o? <laughs> Hayır. Biraz daha kaba bir kelime açıkça söylemek gerekirse. 4'ü indirdim 3'e. Sonunu zaten...
Ha.
Buyurun buyurun. Buyurun. Sonunu zaten tahmin etmişsinizdir diyecektim ben.
Sız eki yok dediniz.
Ürkek, korkak.
Tamam.
Biraz da kaba. T1, T2, T3. Buldunuz mu Pınar Hanım? Nedir?
Tırsak.
Tırsak vallahi doğru cevap.
Doğru. Kutlarım.
41 kere maşallah efendim. Aman bozmayın. 4 tanecik zar kaldı.
Evet.
Biraz önce neler yapabildiğini gördük beyefendinin. O 4 zarda da aynı performansı sergileyebilir.
Sanırım cevap vermiyor artık.
Yok yok. Bir ara butonla arasına bir soğukluk girdi. Ne olduysa ondan oldu. Şimdi tekrar hararetlendik mi? Bir de şunu döndürün. Buyurun. Zar da sizin olsun.
Ben tamam.
Çok teşekkür ederim. 5. Nasıl sormuşuz onu? İki kelime. Birine aşırı ilgi, sevgi ve özen göstermek. Ü.
Üstüne düşmek.
Üstüne düşmek. İlkini yakaladığınız gibi. Şu 5'i bir indireyim 4'e. Daha bir kalabalık olduğunu görün.
İlkini buldunuz. İkincisi biraz farklı.
Üstüne titremek.
Üstüne titremek, işte tam bizim aradığımız cevap o. Hocam artık bu gidişata dur demenin vaktidir, değil mi?
Dur diyelim.
Ben sizin için döndürüyorum zarı. Siz lütfen soruya odaklanın. Buyurun. Önce 40'ın üzerine çıkmak lazım. 4 puanlık bir soru buna imkan verecektir. Hızlıca okuyorum. Demiş ki tatlılara aroma ve koku verir salepgillerdendir ve vanilya kesinlikle doğru cevap.
Vanilya.
Basıyorum ama almıyor.
Yakalayın, yakalayın hocam.
Yapamadım.
Senkron lazım bize. Olmayacak şey değil. 2 tane 6. Gözümün önünde onlar var. Döndürdüm. Hoppa, kaçmaması lazım. Çok kritik bir noktadayız efendim. Tek kelime illaki kulağınıza gelmiştir. O gözle bakıyorum. Yani biraz böyle besicilikle falan ilgili bir şey ama illaki besici olmaya da gerek yok bunu cevaplamak için. Buyurun. Dokunmamış kaba yün. Ye. Hadi canım.
Yaba.
Yaba mı? Yaba değil, benzer. Benzer ama yaba değil. Sizde.
Yapamam.
Yapağı kesinlikle doğru cevap. Çok kritik nokta. 6 gelmesi lazım. İlla ki o 6'ya hiç yardım almadan cevap verirseniz efendim eşitliği yakalayacaksınız. Sonra bana bir harf daha söyleyeceksiniz.
Hı hı.
O harfin cevabını veren de kazanan kişi olacak.
Tamam.
Ama önce şu zarın 6 gelmesi gerekiyor. Bu ilk adımımız. Güzel. Hemen okuyalım soruyu. Hiç ışık olmaması durumu. Koyu ışıksızlık. Z.
Zifiri.
Zifiri ne?
Karanlık.
Zifiri karanlık.
Gene düğmeyi çalıştıramadım ya. Teşekkür ediyorum. Çok
Teşekkürler.
Efendim
Sağ olun.
iyi yarıştınız. Buz gibi olmuştur.
teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Teşekkür ederiz. Biraz yorduk mu sizi?
Biraz <laughs> hala heyecanım geçmedi.
Daha bitmedi. Daha bitmedi. Kusura bakmayın efendim. Finalde de tekrar aynı mücadelenin içerisine gireceksiniz. Neticesinde bize bir gün şampiyonu belirleyeceksiniz. Ama şu kadarını söylemek isterim ki Turgay Bey de şampiyonlara yakışır bir performans göstermedi mi?
Çok güzel yarıştı.
O zaman o doğrultuda bir alkış duysun lütfen. Hocam
Teşekkürler. Çok teşekkür ederim.
tekrar görüşme arzusundayız.
Görüşmek üzere.
Kalkmayın ne olur, kalkmayın. Rahat edin. Belki siz buraya gelirsiniz, belki biz sizin oraya geliriz.
Bekleriz her zaman.
Ama hocam biz sizin ritminize uyamayız, siz buraya gelin, olur mu?
Olur.
Çok çok teşekkür ediyorum. Bir de kazananı alkışlayalım sizinle birlikte istiyorum.
Teşekkür ederim tekrar.
Teşekkürler. Pınar Hanım'a da kocaman alkışlar.